Şimdi kilo vermek için diyet ve spora aynı anda başladığınızda halsizlik olabiliyor. Çoğu kişide, genel konuşuyorum. Kendini e, böyle hasta gibi hissedebiliyor. Başı ağrıyor vesaire. İkinci, üçüncü gün hop diyeti de bırakıyor, sporu da. Şimdi böyle bir şey yaşadıysanız daha önce veya da yaşıyorsanız o zaman bu yoldan gitmemeniz gerekiyor. Şimdi gelin bunu biraz daha detaylı konuşalım. Ne yapmalıyız? İkisinden birine başlayalım öncelikle. Yani mesela diyete başlayın. E, sağlıklı beslenmeye başlayın ama kendinizi çok aç bırakmayın. Her gün çikolata yiyorsanız çikolata yemeyi bırakın. Kahvaltı yapmıyorsunuz diyelim. Tamam, yine kahvaltı yapmayın ama en azından günde o yediğiniz bir iki öğünü daha sağlıklı yapmaya başlayın. Su az içiyorsanız suyunuzu arttırmaya başlayın. Sadece bunu böyle bir hafta yapın. Çok ekstrem başka şeyler yapmayın, yani eklemeyin. Aynı her zamanki beslendiğiniz gibi besleyin. Bir iki şey değiştirin. Bir anda her şeyi kısıtlarsanız, bir anda kendinizi aç bırakırsanız, bir anda yoğun spor eklerseniz her insan o yorgunluğu, halsizliği hisseder. E, istisnalar olabilir tabii ki ve bunu sürdürmek zor olur. Siz bu şekilde vücudunuzu alıştıracaksınız. Adım adım, adım adım beslenmenizi düzenleyeceksiniz. Ara öğünü hiç yapmıyorsunuz, kendinizi aç bırakıyorsanız bunu yapmayacaksınız. Ara öğün ekleyeceksiniz. E, ben çalışıyorum, iş yerine bir şey taşıyamıyorum. E, büyük büyük kaplarda bir şey taşımaya gerek yok. iki üç tane ceviz taşırız. O ara öğünü yine yaparız. Yeter ki yapmak isteyin. Yani yapmak istediğinizde yapabilirsiniz. Buradaki ilk nokta yapmak isteyin. Ee, örnek veriyorum, bu şekilde geçirin iki üç hafta. Zaten kilo verdiğinizde göreceksiniz. Ee, arkasında yine yatan bir sürü etken faktör var ama hani genel bu diyet ve sporu aynı anda başlama konusuyla başladığımız için şu an hani onlara girmeyeceğim.